Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Samuray Ruffs'ı alacağım. İlk defa oynayacağım ben de. Bunu almak için bekliyordum. Brawl Pass'in bitmesine 6 gün 18 saat kaldı. Ben de fulllemek için uğraştım son günlerde. Hemen hemen Samuray Ruffs'ı alacağım. Sizce nasıl arkadaşlar? Bence çok güzel. Hemen ekran görüntüsü alayım. Tamam. Rozet paketini de açalım. İyi. Kullanabilirim bunları. Nerede? Nerede? Heh, Max. Arkadaşlar benim çoğu karakterim Max zaten. Bir tek altınım yok. Ya bir tek şunlar falan belki Max değildir. Ama mesela El Primo'yu maxlayabiliyorum. Jesse, Barley, Poco'yu, Rico'yu. Yani şu 7. seviyelerin çoğunu maxlayabiliyorum. Mesela Pam, Frank, Bibi. Sadece altına ihtiyacım var. İlk önce El Primo'yu maxlayacağım. Yani şey olarak bir ilk altının bir ikinci zaten 10 altın gerekiyor. Şuraya bakarsanız. Bu videoda biraz altın kassam çok güzel olacak. Ben de Albay Ruffs sadece şeyde oynadım arkadaşlar. Şu var ya hani buralarda. Şu ödül avıyla savaş topu. Hep oralarda oynadım. Çünkü kupası yükselince çok kötü oluyor. Hiç sevmiyorum yani. İyi adamlar çıksın ama kupası yükselince hiç şey ne desem. Yani oyunun zevki çıkmıyor. Öyle diyeyim artık. Ben bunu deneme mağarasında da göstereceğim zaten. Şu an çünkü çok göremezsiniz yani. Çok imkanı yok görmenizin. Arkadaşlar zaten niye sezonun sonlarına doğru fulllediğimi siz biliyorsunuz. Genelde Fortnite çekiyorum. Sadece Brawl Stars'ta Brawl Pass'ler falan çekiyorum. Çünkü Brawl Stars yani eskiden çok çekiyordum. Birazcık Fortnite çekeceğim. Ben sonra belki Assassin's Creed falan da çekebilirim. Çünkü aynı oyunlar aynı oyunlar. Sıkılıyor herkes bence.
Hadi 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 hadi. Mesela Rocket League çekiyordum bir ara. Onu çekmiyordum. Bilmiyorum neden ama çekeriz onu da. Sadece yorum gelirse. Yani yorumda ilk kişi ne derse, bir de like alırsa bir iki tane o söyleyen kişi, onun dediğini çekeceğim ben. Zaten kazandık büyük ihtimalle bu maçı. Belki Mobile Legends çekerim ama o çok izlendiğini düşünmüyorum. Şimdi deneme mağarasına geçeceğim. Atışları böyle. Ultisi şöyle. Bir robotun üstüne attım. Bir de şöyle boş bir alana atayım. Yani bu şekilde çok bir şey değişmedi. Ama kostüm çok güzel. Şöyle çok çok olan yerlere de atayım. Böyle. Başka. Yani başka yapacak bir şey yok. Çok fazla. Sadece Samuray Ruffs'ı göstermeye geldim. Bir de challenge deneyeceğim bir tane ileride. Yani videomu çalmasınlar diye şimdiden. Eğer yani çalmak isterlerse söylemeyeceğim şimdi. Beni arkadaş eklemek istiyorsanız şurada yazıyor. Arkadaşlık isteği atabileceğiniz yer. Samuray Ruffs'ı tanıttım sizlere. Hoşçakalın. Bay bay.